Yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve özellikle videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Video için yapacağınız yorum ve beğeniler bizim için oldukça değerli diyelim. Evet, öncelikle Bitcoin analiziyle başlayalım isterseniz hızlı bir şekilde. Ee, öncelikle şu trend kaybının yaşanmasıyla birlikte Bitcoin'de bir düzeltme hareketliliğin başlayabileceğini konuşmuştuk. Burada özellikle yirmi sekiz bin sekiz yüz destek hattının önemini vurgulamıştık. Ee, buranın altında saatlikte sarkmalar gelse de günlük kapanış bunun üzerinde kalmaya devam etmişti. Ee, burası gerçekten önemli bir destek alanıydı. Lakin şu son süreçte ciddi anlamda evet destek direnç olarak görev yapmaya devam etse de e, genel itibariyle üzerine ve altına sarkmalar e, yaşandı. Bu özellikle şuna dikkat çekmek gerekiyor burada. Destek direnç görevi görüyor mu? Evet, kesinlikle burada net bir destek direnç görevi görüyor. Lakin kırılması kolay bir destek direnç hattı haline geldi bu alan. Bizim için bundan sonraki süreçte özellikle otuz bin bandıyla aşağıda yirmi yedi bin bandı aralığı e, değerli bir konum olarak düşünebilirsiniz. Burada yukarıda otuz bin bandı, aşağıda yirmi yedi bin bandı e, zikzak hareketlerinin devam edeceği alan olarak düşünebilirsiniz. Burada özellikle geçtiğimiz günde bir e, durumdan bahsettik. Günlükte bir alçalan dip gelirse eğer buradaki düşüş hareketinin yirmi beş bine kadar da tetiklenebileceğini konuştuk ki burada özellikle şuna dikkat etmek gerekiyor. Burada bir e, ikili tepe formasyonumuz var. Yani burada bir M formasyonumuz var. Bu M formasyonu da kırılım vereceği yer yirmi yedi bin iki yüz. Eğer buranın da altında bir günlük kapanış gelirse hedefimiz doğrudan yirmi beş bin bandı olacaktır. Burada yirmi beş bin bandını hedef veren bir formasyon da yakalamış olacağız. Ve yine e, bu alanda dikkat edilmesi gereken hususlardan bir diğeri M A ellimiz var arkadaşlar. Günlük anlamda şu ana kadar destek olarak çalışıyordu. M A ellinin de altında bir kapanış göstermiş olduk. Bundan kaynaklı bir sonraki ortalamamız nerede? M A iki yüzün bulunduğu yirmi dört bin altı yüz bandında arkadaşlar. E, bu da yirmi beş bin bandına kadar bir geri çekilmeyi yine bizim için mümkün kılıyor. Yani bu alanda tedbirli olmamız gereken bir noktada olduğumuzu söylemek gerekir. Ee, şu anda Bitcoin tarafında yukarıda otuz bin bandı direnç olarak görev yapmakta. Aşağıda yirmi yedi bin hattı destek olarak görev yapmakta ki bu alan şöyle bir baktığımızda on yedi Mart'tan bu yana, yani şöyle bir baktığımızda gerçekten <clears throat> iki aylık bir süreçte bizim için destek görevi görmüş alan. Bundan kaynaklı kolay kolay e, kaybının yaşanmaması gerekir. Lakin bu kayıp yaşanırsa e, masada farklı riskler de tabii ki olmuş olacak. Şöyle bir hemen şöyle bir zikzak çizelim burada. Hatta şunu bir kaldıralım bir dakika. Şunu şöyle uzatalım. Şöyle bir tablo çizdiğimizde bu alanda aslında bizim için Ee, şöyle bir çok net bir omuz baş omuz oluşumundan bahsetmek mümkün duruyor. Şöyle bir e, sol omuz, şöyle bir baş kısmı ve şurada da bir sağ omuz oluştuğunu söyleyebiliriz. E, bu da bizim için risk anlamına geliyor. Buranın, ya, burada kayıp nerede gelecek derseniz yirmi yedi bin üç yüz bandında gelecek arkadaşlar. yirmi yedi bin üç yüz bandında e, kırmamızla birlikte burada da bir omuz baş omuz hedefine ilerlememiz mümkün oluyor. Bunun hedef noktası neresi dersek bunun da hedef noktası yirmi üç bin sekiz yüz dolar olacak arkadaşlar. Yani aslında biz e, bahsettiğimiz gibi yirmi yedi bin iki yüz bandının altında bir kapanış yaparsak aşağı yönlü yirmi beş bin yirmi dört bin bandlarına kadar hedefli formasyonlarımız mevcut ve yine ortalama bazlı değerlendirdiğimizde bu hatta kadar gevşemeleri normal görebiliriz. Zaten daha öncesinde de bahsettiğim gibi burada ciddi anlamda hacimsiz hareketlilik sürüyor. Biz bu alanda net bir hacim görmediğimiz sürece burada yukarı yönlü gümbür gümbür hareketlilik gelmesini beklemeyeceğiz ve her zaman yirmi beş bin bandını masada tutacağız. Dediğim gibi genel itibariyle piyasalarda ciddi bir problem olmasa da e, bu alandaki e, kısa vade problemler e, geri çekilmelerde yirmi beş bin bandını mümkün kılıyor. Yani aslında baktığımız zaman e, şöyle düşünün, uzun vadede hiçbir sıkıntı problem yok. Bitcoin tablosunda da yok aynı şekilde. Ama e, bu anlamda Bitcoin kendi iç yapısı içerisinde geri çekilmeleri mümkün kılıyor şu anda kısa vade grafiği. E yine şöyle bir haftalık tabloya bakalım. Hafta kapanışı geldi bildiğiniz üzere. Hafta kapanışıyla birlikte bizim için şu alanda bir dip oluşumu e, net şekilde oluşmasa da burada bir dip oluşumu var arkadaşlar. Özellikle çizgi grafiğinde çok net bir dip oluşumu burada göreceğiz. Hemen şöyle bir çizgi grafiği açalım. Şurada bir dibimiz var. Bu dibin altında bir kapanış gelmesi bizim için tehlikeli ama e, şunu söylemem gerekirse bu alanda yine aynı şeyden bahsedeceğim. Hemen tekrardan mumlarımıza dönelim. Bir, buradaki kapanış hacimsiz gelmiş olacak ve yine ve yine bu alanda arkadaşlar net güzel bir dip oluşumu görmemiş olacağız. Bundan kaynaklı, bundan kaynaklı şu anda bu alanda yeni bir dip yapsak bile bu hafta kapanışında bizim için bizim için çok bir ehemmiyeti olmayacak. Bir, net güzel bir dip oluşumu yok. Yani şu alandaki gibi bir e, çukurluk yok. Hem de hem de bu alanda dediğim gibi hacimsiz düşüş hareketleri var. E, ve bu bundan kaynaklı bu alandaki geri çekilmeler kalıcı olmayacaktır diyebiliriz. Ve yine bu alanda ortalamaların da bulunduğu destek hattı yirmi beş bin bandından geçiyor. Bu hattı çok iyi ama çok iyi takip etmemiz gerekiyor önümüzdeki süreçte. Bitcoin için aslında kısa vade bunlardan bahsedebiliriz. Şu anda birazcık daha e, şunu dikkate almanız önemli. Eğer bir long pozisyonu arıyorsanız bence destek hatlarından değerlendirmek daha mantıklı olacaktır. Yani yirmi yedi bin iki yüz yirmi yedi bin üç yüz bandından değerlendirmek daha mantıklı olacaktır.
Yine bir short arıyorsanız bu alanda dirençleri e, değerlendirmek daha mantıklı olacaktır. Özellikle otuz bin bandının. Lakin ben dediğim gibi e, bir ayı sezonu bitiminden kaynaklı, bir boğa sezonu başlangıcından kaynaklı e, short pozisyonları hiç ama hiç tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Net şekilde söylemek gerekirse. Hatta bu alanda çok net oluşumlar görebiliyoruz. Ee, o zaman değerlendirmeler yapılabilir mi? Evet, bir miktar değerlendirmeler yapılabilir ama dediğim gibi genel itibariyle riskli olacağı için ben açıkçası short pozisyon almıyorum da almanızı da tavsiye etmiyorum. Onun dışında desteklerden long pozisyon veya trend döndüğü noktada long pozisyon almak daha mantıklı geliyor bana. Gelelim küresel piyasalarda neler var. Dominans tarafında e, geçen haftada bahsettiğimiz gibi burada sıkıntılı bir kapanış yapmadık arkadaşlar. Dominans grafiği aslında bizim için e, şu anda yukarı doğru hareketlenecek şekilde duruyor. Açık net söylemek gerekirse bizim için güzel olan, doğru olan, hayırlı olan da bu diyebilirim net şekilde. Çünkü burada altcoin'ler ciddi anlamda ezilecek. Evet, bunun farkındayım ama Bitcoin bu dominansı yukarı taşıdığı sürece önümüzdeki rally'nin büyüklüğü de artacak bizler için. Yani şuradaki dominans yüzde altmış hatta daha üzerlerini görürse önümüzdeki rally hareketinde inanılmaz derecede büyük e, kazançlar elde edeceğimizi düşünüyorum. Net şekilde hatta ve hatta burada e, giren paranın da daha çok olacağını düşünürsek eğer burada yüzde altmışların üzerine çıkacak bir dominans geçtiğimiz altcoin rallisinden daha büyük bir rally yaşatacaktır bizlere. Evet, onun dışında şöyle bir hızlıca Dow Jones grafiğine bakalım. Dow Jones grafiğinde ciddi bir problem görünmüyor. Bu alanda hatta şöyle bir tabloya uzaktan baktığımızda net şekilde şundan bahsetmek mümkün. Bu alanda bir e, haftalıkta hem de neyimiz var arkadaşlar? Bir ayı bayrağımız, pardon boğa bayrağımız var diyebiliriz. Hemen şöyle bir düzeltelim. Aynen. Şöyle bir boğa bayrağı kırılımı var bu alanda. Ee, bu kırılımla birlikte de hedef noktası otuz dokuz kırk binlere kadar dayanıyor. Ee, bu hareketlilik devam edemesi beklenebilir mi? Evet arkadaşlar, bu hareketliliğin devamı beklenebilir. Özellikle tekrardan günlük anlamda yükselen bir tepe yapmamız gerekiyor bunun için. Ki günlük anlamda da zaten bu tepenin gelmesiyle birlikte biz ne görmüş olacağız? Burada da bir boğa bayrağı görmüş olacağız. Burada da otuz dört bin bandı şu anda bizim için kıy-, kırmamız gereken kıymetli bir direnç alanı olarak karşımıza çıkıyor. Evet, dolar endeksine bakalım. Dolar endeksinde şu anda hala yüz bir nokta sekiz bandı direnç görevini görmeye devam ediyor. Burada özellikle haftalıkta bu bandın altında kalmamız çok ama çok önemli arkadaşlar. Bu bandı lütfen çok iyi takip edelim. Onun dışında aşağıda yüz bir bandının altına gelecek hareketlenmeler de, e, günlük anlamda burada dip oluşumunu, e, sağlayacağı için bu alanda eğer yüz bir altı bir günlük kapanış görürsek biz daha sert düzeltme hareketleri göreceğiz. Bu da zaten piyasaların tamamına pozitif yansıyacaktır. Euro tarafında Direnç alandan net şekilde döndük. Bu dirence kadar ciddi bir yükseliş yakaladı. Özellikle son mumda arkasından sert bir satış yedi. Dediğim gibi şu anda Ethereum için bu alan geçilmesi çok ama çok zor bir e, alan olduğunu söylemek mümkün. Önümüzdeki süreçte de dediğim gibi bu geçimin zor olacağını düşünüyorum ben. Çünkü e, bu alanda artık hani Bitcoin dominansının geriye döndüğü noktada biz bu alanı kırmayı bekleyeceğim ben. Euro dolar tarafına bakacak olursak burada bir problem görünmüyor şu anda. E, geri çekilmeler dediğim gibi bu alanda fırsat niteliğindedir. Altın tarafında yine her şekilde geri çekilmeler fırsat yaratıyor. Altın tarafında yükselişe devam etmesini bekleyeceğiz. Burada özellikle yükselen tepeyle kapatmıştık hafta kapanışını yine. Burada yükselişin bu haftada devam ettiğini söylememiz mümkün. Muhtemelen burada rekor tazeleyecektir altın bu hafta içerisinde. Nasdaq tarafında hiçbir problem yok. Yükselişe devam ediyor. Doğalgaz tarafında hala ikili bantlarda gezmeye devam ediyoruz. Burada kritik kırılım seviyelerinden bir tanesi iki kırk iki bandı oldu diyebiliriz. Burada bir yükselen tepe e, yapmamız gerekiyor. Eğer iki kırk iki üzerinde bir kapanış görebilirsek yükselen tepe gelmiş olur. Bu da aslında bizim için dönüşüm sinyali olmuş olacak. En kötü burada üç dolarları, üç buçuk dolarları zorlayacaktır diyebiliriz. Altcoin dominansı giderek geri çekilmeye devam ediyor. Burada dediğim gibi altcoin yatırımı yapmak arkadaşlar şu anda çok ama çok riskli. Daha öncesinde defalarca dile getirdim. Altcoin alacağınız zamanı ben size söyleyeceğim. Bakın nasıl Bitcoin'de arkadaşlar altmış dört binden beri bekle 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 hiçbir şekilde alım yapma. Arkasından Bitcoin on yedi bindeyken alım yapıyoruz de ayı sezonunun bittiğini söyle. Aynı şekilde bakın. Aynı şekilde altcoin sezonda da altcoin'de arkadaşlar artık yeni dip seviyeleri görmeniz zor. Bundan sonraki süreçte altcoin'ler sırayla rally hareketine başlayacak. Altcoin'lere mükemmel para girişleri olacak dediğim noktada istediğiniz gibi gönlünüzden ne istiyorsa o altcoin alın. Tamamını alın Bitcoin'lerin, altcoin'e yatırın. Ee, ama dediğim gibi şu anda bu altcoin'lerin riskli olduğu bir süreçteyiz. Yeni dip gören altcoin'ler var. Ee, bazıları tabii ki çok ciddi yükselişler gösterdiği için e, şu anda bile Bitcoin'den daha karlı duruyor ama bunlar istisna, dediğim gibi e, iki elin parmağını geçmeyecek sayıda projede görebilirsiniz bu tarz hareketleri. Onun dışında U S D T dominansı burada yukarı bandı zorluyor. Özellikle yedi elli bandının zorlanması bizim için riskli. Ee, bizim bir an önce tekrardan U S D T dominansında e, negatif bir kapanış görmemiz gerekiyor. Bunun için de yedi bandının altına sarkmamız şart arkadaşlar. E, Dolar T L tarafında burada baktığımız zaman on dokuz elli bantlarının üzeri göründü. Burada gerçekten de e, açıkçası beklediğimin üzerinde bir hareketlilik var. Ben açıkçası net diyorum, seçim sürecinden kaynaklı biraz da on dokuz otuz bandının kırılmayacağını düşünüyordum. Yani en azından seçim sürecini on dokuz otuz bandı çevresinde geçirmeyi bekliyordum. Lakin bu seviye kırıldı. Ee, önümüzdeki süreçte umarım e, daha stabil hareket eder ve Daha en azından enflasyonun olmadığı bir süreç yaşarız. Şu yirmi bantların aşılmasını hiç hiç, hiç istemiyorum açıkçası. Ee, onun dışında dolar T L grafiğine baktık. Petrol tarafında burada altmış beş bandı gelir mi? Herkesin şu anda beklediği nokta burası. altmış beş bandı geldiğinde bence artık bu alandan e, dönüş sağlayacaktır. Hani burada doğalgaz, doğalgaz kadar iki dolar gibi bir dip değil. Yani doğalgazın iki dolardaki dibi çok daha e, kuvvetli bir dip noktası ama altmış beş bandı da petrol için burada e, önemli bir dip seviye diyebiliriz. Yani buradan alan insan kesinlikle uzun süreçte üzülmeyecektir dememiz mümkün. BIST tarafında geri çekilme devam ediyor. Hisse senetlerinde ciddi anlamda kayıplar var. Ee, burada özellikle tekrardan şu dip bandının kırılımıyla birlikte bakın neresi? Ee, dört bin üç yüz altmış bandının kırılımıyla birlikte daha sert düşüş hareketleri göreceğiz muhtemelen. Ee, bu alanda kesinlikle dört bin üç yüz altmış bandını iyi takip etmemiz lazım. Buranın altındaki kapanışlar bizim için dört bin bandına, hatta belki daha aşağılara, nereye doğru, üç bin altı yüz bandına doğru gevşemeleri masaya sokmuş olacak. Onun dışında hem hisse senedi hem emtia hem kripto para hem de işte forex çiftlerinde işlem yapabileceğiniz arkadaşlar Quantfury linki var. E, açıklama kısmındaki linkten kayıt olduğunuzda buraya iki yüz elli dolara kadar e, bir ödüle de sahip olabiliyorsunuz. Özellikle doğalgaz değerlendirmeleri için oldukça ama oldukça e, uygun bir platform. Neden? Çünkü sen doğalgaz alırken kaldıraç kullanmanda dediğim gibi ciddi bir risk görmüyorum ben. Özellikle iki kaldıraca kadar olan kaldıraçlar senin karlılığını artıracaktır. E, hal durum böyle olunca e, burada kaldıraçlı uzun vade işlem yapabileceğin tek yer olmuş oluyor Quantfury'de. Bundan kaynaklı e, emtia gibi ürünlerinizi kaldıraçlı alıyorsanız Quantfury açıklama kısmındaki linkten kayıt olabilirsiniz. Buradaki işte dediğim gibi en önemli avantaj işlem ücreti, komisyon ücreti, fonlama ücreti yok. E, bu da zaten e, bizim için özellikle emtia alımında çok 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 işimize yarayacak detay. Evet, onun dışında bahsedeceğim ekstra bir şey kaldı mı derseniz, ekstra da bahsedeceğim şey kalmadı. Analizini yapmamı istediğiniz altcoin'ler varsa onları yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. En çok istek alanları genelde e, yorumlamaya çalışıyorum. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere, hoşça kalın.